Başlattım. Deep Humor Karma Röportaj Serisi Vol 23. Bu adamı ben hatırlıyorum. Bu adamın akli dengesinde bir problem var diye hatırlıyorum. Yanlış değilsem.
İnsanlar alıyor ÖTV'lerimi. İnsanlar aç, para yok kimsede. Büyük bir sıkıntı var ortalıkta.
Ne sıkıntısı var?
He?
Ne sıkıntısı var?
Para sıkıntısı var. Nişantaşı'nda bir dükkanın içinde kendimi anadan uyuyan yaptım.
<laughs> Tamam.
Millet çığlık attı, 50 tane polis, ambulans hepsi geldi. Akli dengemi kaçırdım. Çünkü yemek
Evet var abinin zaten akli dengesinde bir problem var da.
alamıyorum. İnsanlar aç. Karıdan beter. Millete silah bıçak hepsi var.
Şimdi yakında bir seçim var.
He var.
20 yıllık bir iktidar var, bir de altılı masa var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Tebadan.
Tayyip Erdoğan.
Tebadü apatı.
Hadi gençler, biri memnun mu? 100 lira cebine koy, yemek yemeyi biliyor mu? Yemiyor.
Herkes memnundur. Niye memnun değil ki? Herkes memnundur. Sen eskiden 2 milyar para alıyordun. Her şey alıyordun. Yine 10 milyar para alıyorsun Allah Allah. Memnun değildin.
Adam diyor paranı bulamıyorum diyor.
Tamam mı?
Paranı bulamıyorum diyor.
Ne? Ne para bulamıyorsun? Ulan gidin be arkadaş ya, para bulamıyorsun. Bu gömleği nereye getirdin? Sen bu pantolonu nereye getirdin? Para bulamıyorsun. Sen burada ne geziyorsun? Para bulmuşsun, sen burada ne geziyorsun?
Yani ölelim mi?
Sen burada ne geziyorsun? Para olmadı mı ne geziyorsun? Ha, boş boş.
Öleceksin mi? Öleceksin.
Hep yalan yalan. Hep Para da var, her şey de var ama yalan yalan.
Açlıktan mı öleceksin?
Bu adam giderse var ya senin başına her şey gelir.
Mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip oğlu. Onlar kimdi satacaklar, devlet mi yönetecekler?
<laughs>
Onlar kimdi devlet yönetecek?
Ay ay ay, ne kadar güzel söyledin. Ya tarlaları sattınız, nasıl konuşuyorsun sen?
Tarlaları satmadı. Tarlaları sattın diyen pezevenkler sattı.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Ne parlak harcasın oğlum?
Ya millete
Mert abi The Last of Us'ın dizisini bitirdin mi? Nasıldı, sevdin mi? Kardeşim bitirdim. İzlenir ama çok çok daha güzel olabilirdi. Yani iki tane bölümü birini gaylere ayırmışlar, birini lezbiyenlere ayırmışlar. Mesela bir bölümü gaylere ayırmak yerine diğer bölümü de lezbiyenlere ayırmak yerine daha güzel aksiyon sahneleri yapılabilirdi. Daha çok hoşuma giderdi. Yani oyun gaylik ve lezbiyenlik üzerine bir oyun değildi. Bazı bölümleri gaylik ve lezbiyenlik üzerine yapmışlar. Homofobiklikle alakası yok, saçma. Yani iki adam yiyişecek diye, iki adam çilek hüpletecek diye orayı izlemek zorunda değilim. Piyanoda ya da arkadan ensesine böyle başını iki vuracak diye. Anladım, izlemek zorunda değilim. Gay ise gay, onu minik bir detayla verip iki öpüştürüp geçebilir. Yani bunları yaşamak zorunda değiliz. Ki oyunda karakterin gay olup olmadığı bile belli değil. Kafasına göre karakteri gay yapmışlar. Çok saçma.
Çok saçma. Harbiden çok saçma. Ha, izleyin güzel mi? Mesela neden gay ve lezbiyen bölümüne kafa tutuyorum? Şimdi o dizide her bölüm böyle aksiyonu tamamen oturtsalar, döngüyü tamamen oturtsalar hiçbir şey demem. Ama son bölüm böyle. Silah çekiyor son bölümde tak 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 şık pat, hiç aksiyon yok. Tık tık geçiyor hemen, sanki oyun oynuyor. Oyunda daha aksiyonluydu yani, oyunda daha da çok şey yapıyordun yani. Oyun daha gerçekçiydi o bölümde mesela. Son bölümünü beğenmedim.
Mecbur attınız ya.
Şunu böyle kölelik alışmadı. Siz alıştınız kölelik.
Ülkeleri nereye?
Hayır oğlum <laughs> ne oluyor? Homofobiklikle falan hiçbir alakası yok. Abi 8 bölüm mü? Kaç bölümdü? 8 bölüm mü? 9 bölüm mü? Tam hatırlamıyorum. Zaten kısa. 2 bölümü sadece lezbiyenlikle gaylik üzerine ayırmayın baba. Daha güzel olabilirdi yani. Gaylik ve lezbiyenliğe yine yer verebilirsiniz eyvallah ama o kadar uzun bir bölüm işlenecek bir konu yok yani.
Tamam abi, tamam teşekkür ederim. Yok tamam teşekkür ederim. Yok.
Senin bir Terbiyesiz.
tamam teşekkür ederim.
Ben Atatürk askeriyim. Senin gibi değilim. 3 günlük asker değilim. 30 aylık askerim. Nasıl konuşuyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Ay.
Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Erdoğan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde adam varsa gelsin de ben siksinler.
Yok mu abi?
<laughs> Dayı kafayı yemiş amına koyayım.
Yok.
Sen alım değil misin abi?
He?
<laughs>
Para yok. Her taraf pahalı. Markete ya.
Şu adamın yaptıkları var ya, yazıklar olsun sizin gibi insana. Haram olsun şu devletin size yaptıkları haram olsun.
Cebim boş.
Sen de okusaydın da para kazansaydın.
Okumayla olmuyor bu iş. Okumayla olmuyor.
Öyle sokaklarda boş boş konuşmak olmuyor.
Çalmakla Okumakla olmuyor.
AK Parti'ye.
Abi savunduğu şey saçma değil mi ya? Bu kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey değil ki. Pahalılık var. Ekonomik problem var. Bu kişiden kişiye göre değişebilecek. Bana göre pahalı değil diyebilecek bir şey değil. Ha senin durumun yeter. Tamam sen zenginsindir. Ama bu o ürünün pahalı olduğunu, ekonomide bir sıkıntı olduğunu değiştirmiyor ki. Neyi savunduğunu anlamıyorum yani insanların.
Kurban olun kurban. Tırnağı olur musunuz acaba? Şu Türkiye'de neler yaptı bu adam? Yazıklar olsun size. Utanmazlar.
Adam neler yaptı?
Neler Nereye satmış?
Türkiye'yi sattı. Tüm elektrik, şeker fabrikalar adım adım sattı.
Nereye satmış?
Nereye kaldı?
Nereye?
İşte
Geç, geç. Kafan bu kadar çalışıyor. Saman dolu kafan saman.
Doğru.
Kafanda saman dolu senin. O samanları bir çırp şöyle.
Sen bir çırp bakayım.
Ben
iki yemez, iki kuru fasulyenin.
Anam gel gel.
Bağlayla kandırmasın.
Ne desem boş sana. Kafan saman dolmuş saman.
Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok. Ben neden burada rahat konuşabiliyorum biliyor musun dayı? Bak sana diklenmiyorum. Kimseye de yükseldiğim falan yok.
Ne oluyor lan?
Benim aklımı var ya, Benim aklım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hapse sokabilirler.
He. Oldu. Bak Erdoğan'a geldiniz, Erdoğan'a kadar Şey
Teyze sarhoş mu?
Ha. Git Erdoğan'a de. Erdoğan'a de. Tamam mı Erdoğan'a de. Bak benim anam sikinim burada. Benim anam sikinleri burada ha. Bütün karakol gelsin, polis gelsin. Sen Allah'ındır oğlum. Hayırdır sana ha? Oğlum kimdir lan? Ha? Kimdir lan?
Teyze sağlam içmiş ha.
Ha? Beyoğlu'nun Taksim'dir. Bomba atılan yerdir ha? Senin amına koyarım ha.
<laughs> Yukarıya bakıyor.
Bomba atılan yerdir ha?
Senin amına.
Senin amına koyarım ha. Benim adım Beyhan'dır ha. Herkes beni tanır burada ha.
Suya mı girdin?
Senin oğlum gözüne mi girdi senin ha?
Yok suya mı battın, ne yaptın böyle?
Abi ben gidiyorum. Kendi adaletini kendisi uygulamayı bilecek. Nasıl bir şey biliyor musun? Ben Kurtlar Vadisi'ni...
Meydan edelim amına koyarım lan. Mezara
Teyze normal bir şey içmemiş bu arada arkadaşlar.
gelin lan. Mezara
Kolonya falan içmiş.
gelin lan.
Adam Ramazan'da bak ne güzel içiyor, konuşuyor, küfür ediyor. Bak ne güzel Türkiye'de yaşıyorsun.
Özgür diyorsun.
Amına koyarım lan.
Bak. Aha.
Sikini amına koyarım lan.
Tamam.
Oğlum bu çocuğu.
Yok o kim bilir kimi görüyor. Tamam, o kim bilir hayal.
Sen kimsin? Sen Allah mısın lan?
CHP de gitti HDP ile birleşti.
CHP, HDP.
Şimdi Türkiye'yi mi böleceksin?
<laughs> Ne yapıyor teyze amına koyayım?
Boş ver. Boş ver politikayı. Politikayı, dini boş ver.
Tayyip gelecek, gelecek bir daha. Tayyip bir daha gelecek.
Gelecek lan. Ne gelecek lan?
Seçim yaklaşıyor. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İstemeyerek de olsa Kılıçdaroğlu reis. İstemeyerek de olsa.
Niye? PKK'ya oy versin diye mi? Bu ülkede oturuyorsunuz, yemek diyorsunuz, ekmek diyorsunuz, Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Bayrağın üstünde duruyorsa Kılıçdaroğlu'nu savunmayacağım. Terbiyesiz. Öz, şerefsiz. Terbiyesizlik yapma. Adi adam, dümbük sensin, şerefsiz de sensin.
Kadınların, çocukların, LGBT'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama susmayacağız. Susmayacağız! Susmayacağız!
Tayyip Erdoğan'ı size yedirmeyeceğiz.
Aman götünü kıl oğlu aşkım. Tayyip Erdoğan'ı götünü kıl oğlu aşkım. Siktir oradan orospu.
Hayır hayır öyle yok, öyle yok.
Ne olursa olsun yine de reis gelecek. Bitti.
İmamoğlu geldi bile.
Bitti.
Geldi.
Arkadan laf toplayacaksınız. Allah'ın izniyle arkadan laf toplayacaksınız.
İmamoğlu geliyor. Sen git lan. İmamoğlu geliyor.
Kim? İstanbul'a reisin yanında.
Sonu geldi.
Eline su bile dökemez lan.
İmamoğlu geliyor. İmamoğlu geliyor. İmamoğlu geliyor.
Nereden geliyor? Tipine bak hele.
İmamoğlu sen tipine bak. Bak gel sen git lan.
Git şuradan.
Sen ne diyorsun lan? Ya.
Yavşak ola yavşak git şuradan. Hadi bir daha seni bir olana görmeyin bak. Seni gördüğüm zaman geberteceğim.
Gel yürü git.
Sen kimi gebertiyorsun lan? Kimi gebertiyorsunuz oğlum? Lan ilkokul bile okumamışsın sen be.
Sen aylık 10 bin lira kredi versen valla ben de böyle alırım. Öyle hoş bir şeydir. Ama sen diyeceksin ki ben...
Aylık taksidim 976 TL.
976 TL diyor.
Şu ana göre mesela sahibinden koma atılanlara göre...
Buyurun.
Ben şu anda Türkiye çapında...
Ya Allah Allah. Bu adamı niye şey yapıyorsunuz abi? Koymayın şu adamı artık amına koyayım. Allah Allah. Oğlum bak. Tamam şey oluyor eyvallah da bu adamın gerçekten bir tedavi görmesi lazım. Hoş bir şey değil. Adamın harbi akli dengesi hiç yerinde değil. Vallahi MİT ajanı bu adam ya. <laughs> Siktir git Sait amına koyayım.
Abi sakin ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çünkü bu evladı ülke insanı olduğu için insanlar aç. Kimse de yolda para yok.
Siz de bu yüzden para mı dağıtıyorsunuz?
Evet. Ablamın kocası emniyet. Veririm yani ne olacak? Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi.
Abi tamam. Kıymanın kilosu 300 lira olmuş. Soruyoruz vatandaşlara, ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olsun, yemesinler. Yemesinler, ne yapalım yani? Allah gene de reisimizi başımızdan eksik etmesin. 300 lira değil gram alırım yerim. Allah o donsuzları başımıza getirmesin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, Allah başımızdan eksik
Başımızdan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, Allah başımızdan eksik etmesin.
Tamam geç sıkıntı. Sonuna kadar Erdoğan oğlum. İkinci Abdülhamit Han da Erdoğan'dır ha arkadaş, tamam mı?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan. Var mı başka? Allah Allah gibi adam.
Allah gibi adam demeyelim, doğru bir tabir değil kendisi.
Tövbe tövbe. Bu kadın bir de Müslüman diye geziyor ya. Dediği şeye bak oğlum.
Allah'a benzetmek olmaz.
Allah'a benzetmek olmaz ama Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam.
Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum sapına kadar.
Sapına kadar. Ölümüne kadar.
Ya ben evimin yolunu şaşırıyorum nereden gideceğim diye. Metro, trolleybüs. CHP ne yaptı CHP? Allahsız CHP ne yaptı? Bu memlekete ne yaptın?
Elinize almışsınız milleti koyun gibi aynı. Oradan oraya, oradan oraya. Etin kilosu 300 lira. Bak oruç geldi. Ne yenip ne içilecek? Şimdiye bakacaksın. Geleceğe bak. Geleceğe şey dirsen şimdi. Hayır. Biz de içindeyiz ya.
Teşekkür ederim.
Evet, canlı yayında mıyız? Buyurun.
Canlı yayındayız da
Gir, canlı yayına gir. Anasının amı gibi Türkiye.
Videoda başından sonuna kadar aklı başında olan bir kişi göremedim ama. <laughs> Herkesin kafa gitmiş. O neydi lan şimdi? O gemi nereden çıktı Zahit? Kimlerse TR simülasyonu çok zor aga. Evet ya. Önceden açıp bunlara gülüyorduk. Şimdi böyle gülmekten çok daha bir değişik hissediyor insan ya. O teyze 150'lik falan rahat içmiş.